İlk verilen bölme işlemine göre px polinomu bölen ile bölümün çarpımı artı kalan olarak bu şekilde yazılır. Qx polinomu da bölen çarpı bölüm. Bölüme ax diyelim. Kalan 6 şeklinde yazılabilir. Px x küp artı 8 ile bölündüğünde bunu çarpanlara ayırırsak x artı 2 çarpı x kare eksi 2x artı 4 olur. 2 küp toplamından. Burada da bx diyelim bölüme. Kalan ne olur? Kx'i bulmamız gerekiyor. Qx bu ifade ise burada gördüğümüz qx yerine yazdığımızda x kare eksi 2x artı 4'ü bütün bu parantezin üzerine dağıtmamız gerekiyor. Şu ifadeyi bununla çarptığımız zaman zaten yan yana gelecek. Çarpı ax sonra da artı 6 ile çarpılacak. Buradaki ifadeyi de bx demiş olduk biz. Sonra dağıttığımız zaman 6 ile çarptığımızda bunu 6x kare eksi 12x artı 24 olur. Üstüne de artı 1 eksi 2x'i ekleriz. Düzenlediğimiz zaman burası 6x kare eksi 14x artı 25 olur. O da buradaki kx'e eşittir. Dolayısıyla doğru cevap A seçeneğidir.